Evet, değerli silah severler. Bugün yine bu polis memurumuzun silahını boyama yaptık. Sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Yaptığımız boya menevş boya. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, buna bir de şöyle kabza yaptık. Arkadan şöyle kablo şu şekilde. Arkadaşlar, bu takarof, bilmeyenler için söylüyorum. Alman malı. Evet. Arkadaşlar, ruhsatlı silahlarımıza böyle meneviş, selekop, krom, titanyum, her türlü boya bizde mevcut. Tamir, tüfeklerinize de aynı şekilde böyle güzelleştiriyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi güzel oldu. Ben beğendim. Sahibi de beğenir inşallah. Evet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.